Evet, uzun zamandır Boğaz'da av yapmıyoruz. Şimdi Boğaz'da kurşun arkası tekniğini A'dan Z'ye tek tek anlatacağım. Üç parça bir kamışım var. Önce kamışımı alıyorum. Kamışı tek tek dikkatli bir şekilde birbirlerine geçecek yerlerinden hizalarının düzgün olmasına dikkat ederek kuruyorum. Halkaların hepsinin iç içe geçip aynı hizada böyle silah gibi gez göz arpacık makine yatağıyla birbirlerini görmelerini sağlıyor. Daha sonra makinemi kolunu ayarladım. Teli açıyorum ki bu ip buradan çıksın. Sonra teli kapatıp kalamayı açacağım. Daha düzgün kullanmak için. Güzelce makine yatağına oturtturuyorum. Bizim tercihimiz ip misina. Boğaz'da biraz daha algısı yüksek. Halkalardan tek tek geçiriyorum ipimi. Sonra bir kurşun arkası aparatı şimdi buradaki ipime. Bunun ismi Urfa de diyorlar. Kurşun arkası için kullandığımız aparat. Burada önemli bir konu, şu ipi çift kat yapıyorum. Bilmiyorum kamera görüyor mu? Çift kat yaptıktan sonra Urfa aparatının fırdönlü kısmına, ben ekstra fırdönlü taktım ona, biraz daha kuvvetli. Şöyle yapıp bir bakkal düğümü, bakın şöyle çok basit. Bakkal düğümü dediğimiz basit düğümü yapıyoruz. Şu birinci kısmını şöyle halka açtık. Buradan böyle geçirdik. Bunu buradan çektiğimiz zaman yani yükün en fazla geleceği yer bu kısım, yani şurası. Bura dört kat ip olmuş oldu. Buradan artık bu çıkmaz. Daha sonra kurşunumuzu önce iki yüz gramda ya da daha da ağırı da olabilir. iki yüz gram çünkü uzun zamandır atış yaptığım yok kurşun arkası. Şu kısma takıp makaronla sıkıştırdık. Bu kısım tamam. Şimdi kalamamızı kapatıp kurşunumuzu yukarı çektik. Neden böyle yaptık? Çünkü buradan buraya kadar bir köstek bağlayacağız. Köstek bir sinema aldım. Bir tarafına kurşun arkası sinebi takacağım. Urfa aparatının ortasında şöyle bir fırdöndü var.
Bunu da buraya bağladık. Şöyle T şeklinde. Kurşun suya düşecek. Bu Urfa aparatının arkasında da maketimiz var. O yüzecek. Şimdi kamış boyunca bir sinema açıyorum. Ucuna sinebimizi bağlayacağız. Aynı şekilde bağlarsak iyi olur. Çünkü bu çok sağlam bir düğüm. Bütün yük kurşun ve burada olacak. Çünkü balık da buradan binecek eğer gelirse tabii. En basit bakkal düğümü dediğimiz düğüm. Şimdi buraya bir tane maket. Şöyle küçük bir maket aldım çantamdan. Kurşun, kurşun aparatı ve bu. Bundan sonraki bölümü göğüs kamerasıyla devam edeceğim. Biraz açma germe hareketleri şart. Ağır bir kurşun atacağız. Tekneler önümüzde geziyor. Teknelerin arasındaki boşluktan atacağız. Bunlar uzun olta yapmıyorlar. Canlı sardalya indirip atıyorlar. Kurşunu koydum yere. Bakın kurşunun iyi gidip gitmediğini de kontrol ediyorum. Daha sonra parmağımla şuradan ipimi tuttum. Maket burada yerde, görüyorum onu. Takılmayacak şekilde Bismillah deyip attım. Suya düşerken ipi tuttum. İpi tuttum ve gergin bir şekilde inmesini sağlıyorum onu. Asla e, kurşun maketle buluşmaması lazım. Buluşursalar bu sefer takım karışır ve balıksız döneriz. Evet. Dibe indi. Şimdi hızlı kalkış. Biraz yavaşla. Biraz hızlan. Balığı arıyoruz şimdi. Kısmetimiz varsa alabiliriz. Tekneleri görüyorsunuz. Bunlar canlı sardalyayla balık alıyorlar. Akıntı biraz yüksek. Yakına doğru mecburen. Bu kurşunu biraz sonra değiştirebilirim. Bakın kurşun böyle makette arkasında yüzerek geliyor. Gayet iyi. Sayko dediğimiz bizim modelimiz. Şimdi tekrar atacağım. Biraz daha uzağa atacağım. İlk atışlarda böyle çok zorlamam kamışı. Biraz bırakıyorum. Mesafe, bu mesafe iyi yani. Yaklaşık bir buçuk metre. Kurşunumu yere koyuyorum. Maket yanımda.
Atabildiğim kadar attım. Tam düşerken elimde tuttum. Gergin bir şekilde indiriyorum. Ne kadar çok dipten gelirse o kadar avantajlıyız. Dibe indi. Telimi kapattım. Hızlı bir kalkış yapıyorum. Maket kurşundan uzaklaşsın diye. Evet. Sanki balık dibinde kaçırdık. Tekrar bir indirelim bakalım. Bu kadar tekne canlı indirirken bizim sahteyle balık almamız biraz zor tabii ama kısmet. üç dört atıştan sonra hem kurşunu değiştireceğim hem maketi. Akıntı yüksek çünkü oldukça sağa gidiyor. Bakın kurşun geldi, maket geldi. Bu çok iyi. Yani biz işimizi doğru yaptık. Birbirleriyle birleşmediler. Şimdi şuradan tekrar koyuyorum. Bu gelen tekneye dikkat edeceğim. Umarım tekne üzerime gelmez. Atışımı yaptım. Kurşunumu indiriyorum. Teknenin altına gelecek. İnşallah. Biraz uzağa attım. Çok hızlı akıyor. Attığım yer iyice sol taraf. Dibe bile indiremedim. Şu tekneden korktum. Evet. Aldım balığı. Yok. Balık değil. Bu poşet bizi yanılttı. Değiştirelim kurşunu şimdi. Kazım hocamızla Tarabya'da birlikte karagöz avı yaptığımız değerli insan.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz. Direkt iki yüz otuz gramla uğraşacağım. Maketin yüzmesi güzel. Maketi şimdilik değiştirmeyeceğim. Var mı iki yüz kırk?
iki yüz elli bile akıyor diyor.
He. Hızlı zaten benim makinem. Shimano iLenx hızlı bir makine. Tam buraya göre. Öyle sağa sola takılmasına çok dikkat etmek lazım. Şimdi iki yüz otuz gram atacağız. Biraz daha ağır kurşun atacağız. Bakalım nasıl olacak. Kurşunu yere bıraktım. Maketin hiçbir yere takılmadığına emin olmalıyım. Sonra ellerimi kaldırıyorum. Atabildiğim kadar iyi bir mesafeye, üst üste gelmedik değil mi birader? Arkadaşın attığı yere de dikkat etmek lazım. Kıraçaların hepsi burada. Burada yüzüyorlar. Balık oradan bunları kovalıyor. Bunlar ne? Kıraça mı şey mi?
Bunlar şey abi.
Gümüş mü?
Yani gümüş yavrusu.
Çaça mı yoksa?
Çaça yapar. Kefal, kefal yavrusu olabilir.
iki yüz otuz. Evet, iki yüz otuz gramı dibe indirdik. Hızlı bir sarım. Sen hiç balık alamadın mı?
Yok görme abi. Devamlı sar.
Kurşun arkası tekne bu arkadaşlar. Ama balık inşallah gelir. Balığın kimsenin garantisi yok. Bir maket değiştireceğim şimdi. Evet, tekrardan maketimizi değiştirdik. iki yüz otuz gramla. Hayvan onu gerçek yem zannedip peşinden geliyor. Beğenirse atlıyor, beğenmezse atlamıyor. Ama aşağıda çok fazla canlı yem var. O yüzden bizim yemimize gelmeyebilir. Sağımızda teknelerin hepsi balık almış. Ama onlar canlı sardalya indiriyorlar. Bizim için sevindirici tek bir şey var. Gırgır tekneleri bu aralar Boğaz'da gözükmüyor. Eskiden palamut zamanı burada gırgır teknelerinin indirimlerinden olta bile atamazdık. Evet, Mera'da bize her zaman destek veren çok kıymetli Kazım Hocam bizi Tarabya'da karagöz avı yaptırdı, kurşun arkası yaptırdı. Ee, balıkçılığa çok büyük destekleri olduğu için kendisini biz de firmamız olarak, Dima Balıkçılık olarak ona şöyle küçük bir maket kutusu, içinde maketler, Sayko maketler var, içinde Kendo da var. Sana küçük bir hediye getirdik hocam.
<laughs> Abi niye zahmet ettin ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Mahcup ediyorsun beni ya.
Ne demek ya? Sen bizim hocamız, bizim kıymetlimiz ama tüm hobidaşlara, bizim videolarımızı izleyen tüm hobidaşlarımıza zaman zaman küçük sürprizlerimiz oluyor. Bunları da e, bizi izleyip takip edenlerle bazen değerlendirebiliyoruz yanımızda müsait olursa. Oltanızı tekrar bırakıp kontrol ettikten sonra şöyle bir suya atmanızda yarar var. Hem maket yüzüyor mu, hem ipiniz rahat çıkıyor mu? Şöyle bakın, attık, baktık, maketin yüzmesinde problem yok. Tamam. Şimdi çekiyoruz. Atış mesafesini ayarlayıp yan tarafımıza koyuyoruz bunu. Ve takılmayacak bir yere bırakıyoruz. Böyle betonda sağa sola takılmayacak bir şekilde telimizi de açtık. Şimdi buradan atış yapacağız. Şifreyi de söylüyoruz. Bismillah. Evet. İnşallah birbirlerine dolaşmadan gelirler. Balık alıp gelirler. Çünkü balıkçılar alıyor. İyice yakınlarımıza geldiler. Biz de alabiliriz.
Geliyor mu?
Onu bir iki zorluyor ama akıntı mı balık mı? Balık değil tabii. Peşinden geliyor gibi yani.
Hızını ayarlamaya çalışıyorum. Hızlıya mı gelir, yavaşa mı gelir ona bakıyorum.
De.
Evet, baksana tekneciler de buraya kadar geldi. Biraz sonra belki jig de deneyebilirim. Arabada jig de var. Sinop'ta çok büyük palamut yakalamışlar. Yani çok büyük.
Yok yok, burada tuttular bunu.
Burada mı?
Ya, lüfer, iyi, iyi lüfer bindirdiler.
Allah Allah.
He.
Bir maket daha değiştirip üç dört atış daha yapacağım. Ondan sonra başka projelerim var. Bu da bizim tesellimiz oluyor. Yani bizde bir acemilik, bir hata yok. Şimdi buradan atışımızı yaptık. Kurşunu indiriyoruz. Bu arada teknecileri de size çekmeye çalışıyorum. Aşağısı nehir gibi akıyor. Günlerdir yüksek poyraz vardı, bir haftadır. O poyraz Karadeniz'deki balığı bu akıntıyla beraber Marmara'ya doğru sürüklüyor. Bu da tabii denk gelen balığı alıyor yani. Onların balığın geçtiği akıntı suyuna denk gelen, oralarda yem atan, olta atan da kısmeti varsa balığı alıyor. Biz de şimdi onlardan biri olmaya çalışıyoruz. iki yüz otuz gram kurşunla çalışıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Maketiniz böyle yan tarafta boşlukta olacak. Kurşun şurada bir metre var. Bir metreden biraz daha fazla. Telimiz burada yüksekte. İpi tutup çekiyoruz. Bak, teli açıyoruz. Ondan sonra eller havada. Sol kolla da gergi yapıyorsunuz. Yani sadece sağ kolla itelemek değil, sol kolla da aşağı doğru, karnınıza doğru çekerek mesafenizi artırabilirsiniz. Kurşun dibe indi. Ondan sonra sadece sarım, yani biraz hızlı, biraz yavaş. Bizim başka yapabileceğimiz bir şey yok. O taramış olduğu alanda, yani kurşunun attığımız mesafeden buraya gelecek kadar olan mesafede, taradığı mesafede, dipte, orta suda, yani balık varsa maketimiz de inandırıcı bulursa atlayacak. Ama şu an canlı atanları da çok yakınımızdalar, izliyoruz. Onlarda da bir şey yok değil mi Kazım Hoca?
Yok abi, çeken yok abi. Yakındakiler de yok, açıktakiler de var herhalde.
Bunlar dönüşteler. Ergin kaptan, o da dönüyor. İçten geçen küçük tekneler balığını almış, kendi limanına doğru gidiyor. Ahmet'im çok sağ ol ya. Ben merada pek
Bir tane ağzın tatlansın.
pek çay may içmiyorum ki. Çok sağ ol.
Oraya bırakayım ben çantamı.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ha.
Eyvallah abi.
Çay vereyim dedim, istemediniz abi.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Abi.
Evet, ava devam ediyoruz, uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. İşte şöyle tekneleri de beraber bir izleyelim. İstanbul'da lüfer mevsimi başladı. Lüferin İstanbul'a bu geçen hafta boyunca olan poyrazlarla birlikte girişiyle teknecilerimiz, Avrupa yakasının, Anadolu yakasının teknecileri, balıkçılar böyle oltalarını aldılar. Zargana yaparak, zargana, canlı zargana, kimisi sardalya, balığın geçiş yolunda bekliyor arkadaşlar. Kimisi alıyor, kimisi alamıyor. Onları iz-, izletelim istedik size. Tekneler de akıntıyla farkında olmadan geri gittiler. Rüzgar onları attı iyice ileriye doğru. Bizim önümüz biraz önce buralar full tekneydi. Evet, yine bir atış izliyoruz Kazım Hoca'dan. iki yüz otuz gramla Shimano Alex makinesi, kamışı, Neox. Evet. Öyle bir abanıyor ki yüreğim çatlıyor ya hoca. Hoca ama Yaman hoca yani. Evet, kurşun arkası çok uğraştık. Sabah sekizde geldik. Saat on oldu. At çek, at çek. Şimdi belki başka bir şeyle uğraşırız. Önemli olan burada kurşun arkası tekniğini detaylı anlatmaktı. Onu anlattık. İleride balık olduğu zaman da balıkla birlikte devam ederiz.